Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Sabahın erken saatlerindeyiz. İlaçlarımızı içtik. Güzel uykumuzu aldık. Çiftliğe geldik. Çok fazla dediğim gibi kendimizi yormadan yine bizim yavrularımızı açayım arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşayım. Bütün kümesleri, bütün demeyeyim de çoğu kümesi açacağız. Çocuklar, hadi bakalım çıkın. Hadi Allah nazarlardan korusun sizi. Gelin bakalım. Daha çok civciv, civciv büyütmek istiyorum. Evet, burası tamamdır. Hemen hemen yukarıya, tarlaya doğru gidiyorlar. Şimdi beçleri arkadaşlar salmıyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Hintleri salıyoruz. Geç bakalım. Dur, yavaş yavaş, kontrollü kontrollü kontrollü. Hintleri salıyor. Hintleri, horozları. Hint, hadi kızım geç, geç oğlum. Geç, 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 geç. Geç, sen geçme. Horozumuz kaldı. Bakalım becerebileceğiz mi? Hadi geç kızım. Geç, geç. Geç. Sen de geç, sen de geç. Heh. Başka? Şurada bir tavuğumuz var. Bir tane de siyah fil. Heh, onu da çıkarttık. Heh, şimdi bir de sen kızım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ee, işte bu. Öksüz. Günaydın kız. Öksüz arkadaşlar. Ya inanın. Ya bu kümeslerdeki bütün yeni ördekleri bile o kadar çok güzel koruyor ki. Anlatamam size. Diğer köpekler yaklaşınca onlara aa falan diyor yani. Baf cüce koşin grubunu salalım. Saldıkça yumurta verimi arttı. Bafların. Bunlardan da günlük iki yumurta almaya başladım. Ee, koko duracak. Goldlar öğlene kadar baflar. Öğlenden sonra light'lar. Ama kimi salacağız? Durun bakayım, durun. Durun bakayım. Anne tavuk ve kazlar. Islanmışlar. Gelin bakayım. Gelin bakayım yaramazlar sizi.
Bunlar, bu videoyu bu akşam izleyeceksiniz. Tamamen güncel. Bundan önceki videolar üç günde bir geliyor. Yani üç gün öncesinin videoları geliyordu. Şu an tamamen güncel videolar izliyorsunuz. Bu arada daha sonra paylaşırım. İspencimiz şey yaptı. Gurk yattı. Şimdi bu grubu da salıyorum. Bu grup da Hintlerin olduğu grup. Durun bakayım çocuklar. Kapı durmuyor. Şöyle yapalım. Dur çocuğum, dur çocuğum. Heh. Burada da çoğunluk Hint. Burada kim var? Burası salınmayacak. Dur. Burası biraz dağınık arkadaşlar. Burada bir sıkıntımız var mı? Şu yavruları buraya alıyorum. Hadi geçin bakayım şimdi. Bunlara yem vereceğim şimdi. Acıktılar tabii. Geç. Geç oğlum, geç. Yem getiriyorum şimdi. Bekle. Bekle, yem getireceğim. Burada yine bir alt boy. Geçin bakalım. Burada Amerikan ördeklerimiz. Çocuklar siz de gelin bakalım hadi. O çıkacaktır. Burada bizim fırtınalar var. Haydi bakalım. Bugün hava gerçekten çok sıcak olacak. Belli ediyor. Sabah şu anda saat yedi kırk beş. Şunu da belirtmek istiyorum. İki gündür gerçekten güzel tatlı bir yağmur yağdı. Yine yeşilimiz daha da yeşillendi. Güzel olacak. Şimdi şu kapımızı açalım. Dur bakayım çocuğum. Evet, harika. Bunlar bu bahçeyi çok seviyorlar dostlar. Bütün civcivler. Şimdi Amerikan ördekleri çıkıyor. Burayı, ha bunları da salayım. Dört civcivli. Baba. Hadi gel bakalım. Gel hadi sen de gel. Gel. Sen de üşümüşsün biraz belli. Burada bakalım bir ölüm var mı?
Buraya birazdan yiyeyim. Evet, bir tane arkadaşlar maalesef böyle ölüm olabiliyor. Ama ölmemiş. Hemen bunu ısıtacağım. Bakalım belki yaşatırız. Hemen ısıtacağım. Bu da cüce koşin ve beç yavruları. Bunu açmıyorum. Ya da açsam mı ya? Ya da açayım arkadaşlar ya. Açık dursun. Bunu elimde ısıtıyorum. Yumurta alana kadar şeyi bekliyorum mavicileri. Burada bir ölüm var mı? Şükürler olsun burada hiçbir şey yok. Hepsi gayet sağlıklı. Suları kalmamış. Şimdi sularını vereceğiz bunlara. Bunlar da anneleriyle birlikte takılsınlar. Şimdi nereye gidiyor? Ha, ördekler de çıkmış. Dostlar. Şimdi bakın burada da güzel köpeklere makarna lapası yaptık. Ondan sonra onu güzel bir şekilde yediler. Kızım. Aferin öküze. Aferin Lady'ye. Lady de arkadaşlar hiçbir hayvana dokunmuyor, şükürler olsun. Pamuk bağladı mı size Mehmet amcanız? Arkadaşlar pamukla sırtlancıyı bağladı abim. Sebebi de sürekli çarşıya gidiyorlar. Kafalarına buyruk. Onun için onların orada bağlı olması en doğrusu. Heh, ördeklerin çoğu o tarafa geçmiş. Şimdi o tarafa geçmesi demek ne anlama geliyor? Yatan ördek onları yavrusu zanneder, yumurtadan kalkar. Çok tehlikeli bir durum. Evet, şöyle anneyi kaldırmadan yavruları çeviriyoruz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Hadi. Ee, birleştiler. Çiçekleri de saldık. Yumurta var mı içeride? Bir bakalım. Yok. Şimdi ördeklere bakın. Bu bizim sansarcı arkadaşlar bu da. Sansarcı kızım gel. Hamile, doğum yapacak. Çok güzel bir akbaş arkadaşlar. Canım benim. Aferin kızım. Öksüz. Aha da porsuk geldi. Günaydın porsuk. Evet, ördekleri götürelim. Kazlar da burada. Ördekler bak hiçbir şey yapmıyorum. Direkt nereye gidiyorlar? Hadi hadi. Sen de git hadi.
Kazcıklar hadi bakayım, hadi oğullarım, hadi güzel kızlarım. Oy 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 oy, nasıl gidiyorlar, nasıl gidiyorlar, nasıl gidiyorlar. Nasıl gidiyorlar? Suyla buluşma anı. Oo, çok seviyorlar arkadaşlar. Çamurlu olan yerlere ördekler bayılır. Bak makarnayı da tavuklar hemen dikmeye başladı. Tavuklar da her zaman dediğim gibi karbonhidrat hastasıdır dostlar. Şimdi bakalım. Şurada o beçimizi güneşe koydum. İnşallah ısınır. Hala yaşıyor. Sıcak da iyice vuruyor. Bakalım. Şurada bu güneşten ısınırsa kurtaracak. Isınmazsa yapacak bir şey yok. Birazcık şu mamadan isterseniz ördekler yer mi? Bir bakalım. Suyun kıyısına bir parça koyayım. Şöyle büyük bir parça alayım. Suyun kıyısında yemlerini veriyorum. Bunlar öyle daha çok seviyorlar. Bir parça daha atayım. Bir parça da şuraya atayım. Dur bakayım dur. Bir parça da şöyle atayım. Heh. Ördek olunca maalesef bulunmuş olduğumuz yerde böyle bir batak durum ortaya çıkıyor. Su da koyduğumuz için sürekli oraya. E bu da hafif de olsa tabii ki koku yapıyor. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Amerikan ördekleri çıkan beyazlar durur. Diğerleri çiftliğimize gelenler, talep edenler arkadaşlar sahiplendirebilirim. Çünkü şimdi dört ördek, beş ördek, on ördek, on beş ördek bakması kolay da altmış altmış beş ördek bakmak gerçekten zor. Yem maliyeti çünkü ördek çok ciddi yiyor. Ha bunu eğer kendinize yemelik olarak yetiştirecekseniz alacağınız bir on tane ördeğe rahat beslersiniz. Ve çok güzel bunları üç ay dört ay büyüttükten sonra kesip afiyetle yiyebilirsiniz.
Ama iş elli, altmış, yetmiş, seksen, yüzlere gittiği dakika bu, bu sefer arkadaşlar ızdırap olmaya başlar. Şunu söylemek istiyorum. Ördeklerde bir ırmak kenarında eğer duruyorsanız, bir çay varsa, bir dere varsa çok fazla yem maliyeti olmaz. Oradan beslenirler. Ara ara yem atarsınız. Ama bizim gibi böyle ırmak, herhangi bir dere olmayan, sadece hortumdan çıkacak suyla orada beslenmeye çalışan ördekler arkadaşlar bize eziyet. E biz de elbet birileri sahiplenmek isterler. Biz de onlara sahiplendiririz arkadaşlar. Su açık mı kalmış? Evet. Bu suyu da bir tam kapatayım da dostlar. Baksanıza şimdi orada bunlara bir şey vermeyi, birazdan yem vereceğim. Beçlerin, civcivlerin yemleri bitmiş. Onların yemleri verilecek dostlar. Onun için yem, yem fiyatları da her geçen gün artıyor. Zaten dünya yani acayip bir çalkalanıyor dostlar. Bir bizi aşıladılar. Onu da buradan bahsedeyim. Ee, istemeden aşıladılar. Ben istenmeye istenmeye aşılandım. Ve e, çünkü çalışmış olduğumuz iş yerinde aşısız çalışılamıyordu. Onun için vallahi bir mahkeme süreci ileride başlatır mıyız? Bence bununla ilgili tüm insanoğlu, bu aşıyı bulanlar, insanlara vurduranların hepsini arkadaşlar dava açmalı diye düşünüyorum. Çünkü leblebi gibi insanlar kalp krizinden ölüyor. Biz de vallahi gidiyorduk, ölüyorduk. Yani direkten döndüm. Ee, onun için iki kere, üç kere kalbimizi durdurdular. Kalbimizin ritmi çok ciddi anlamda bozuldu. Ama şu an şükürler olsun vücudumuz dayandı. Bizim yanımızda olan çok sevdiğim doktor abilerim, Sezgin abim, onun hep başımın üzerinde yeri var. Hep söylüyorum. O benim kahramanım. Onun sayesinde hayattayım diyebilirim. Ee, ondan dolayı da Sezgin abi olmasaydı, işte ambulans geç kalsaydı, olumsuzluklar zinciri üst üste gelseydi şu anda bu videoyu çekip sizlerle böyle konuşamayacaktım. Onun için bilinçli olmak lazım. Bu insanları da gerçekten mahkeme sürecini başlatıp insanlara istemedikleri şekilde yapılan aşıların ve aşılar sonucunda şu an insanlar normal kalp krizinden öldüğünü düşünüyor ama ben inanmıyorum. Tamamen aşıyla alakalı insanların e, leblebi gibi öldüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Kimileri işte bizim gibi şanslı oluyor, direkten dönüyor. Kimileri de maalesef hayatını kaybediyor. Ateş düştüğü yeri yakar. Yaşamış olduğum olumsuz durumu buradan şunu söylemek isterim. Allah düşmanımın başına vermesin. O anı yaşamayı düşünmek bile insanda majör bir depresyon ve anksiyete oluşturuyor. O da insana gerçekten hayatı çekilmez yapıyor. Ama Allah şükürler olsun bize de Cenab-ı Allah güçlü bir beyin verdiği için evet Ercan geçecek, Ercan geçecek, Ercan diye diye o anksiyete durumlarından kurtulmaya çalışıyorum. Çünkü her gece yatıp gözünüzü kapattığınızda bir daha uyanamayacağınızı düşünmek gerçekten çok zor bir durum. Bunları, bunları benim söylememle yaşamayan insanlar anlayamaz ve onlara da hak veriyorum. Ama yaşayan, bilen, yakınında olan insanlar ne demek istediğimi çok daha iyi anlarlar. Anlarlar. Onun dışında da yaşamayan insanları da Allah yaşatmasın diye gerçekten dua ediyorum. Zor bir süreç. Ee, dediğim gibi bugün burada olmayabilirdik. Bugün böyle konuşuyor, sizlere bir şeyler anlatıyor olmayabilirdik. Ha bu yarın olmayacağımız anlamına da gelmiyor. En azından e, abimle de konuştum. Bizim Serdar, çocuklar hepsiyle, İsmail abi falan. Herkesle sohbet ettiğimizde bize başsağlığı, başsağlığı diyorum. E, sağlık dileyen, gerçekten bizim için dua eden herkese sonsuz teşekkür ederim. E, dedim ki ya bir şey de olmuş olsaydı abi sarar sarar işte videolarımıza ara ara bakardınız. En azından. Ya gerçekten hep söylerim ya, e, bu kanalı açma sebebim e, anılarımı bir platformda toplayabilmekti ve şu anda bin beş yüzün üzerindeki videoyla bunu da başarmış durum, durumdayım. Bazı yeni izleyen arkadaşlar, örnek veriyorum, beş tavuğu işte ne zaman yumurtlar, gurka yatar mı, bu bitilajın adı neydi, kazlar nasıl gurk olur, Amerikan ördeği işte yatar mı, kaç günde çıkartır, ee, ördekle Amerikan ördeğiyle Pekin ördeğinin karşılaştırması, ondan sonra işte tavuk ne kadar yumurta yapar, hangi yumurta ne büyüklüktedir, her şeyin özelliklerine kadar soruyan, soran hala eski videoları izlemeyen arkadaşlar sordukları için bazen anlatıyorum. Hepsi arkadaşlar bu kanalın içerisinde var. Oynatma listelerine girin, beş tavuğu yazın. Gurk tavuklar yazın, hindiler yazın, güvercinler yazın, kümes temizliği yazın. Ne yazarsanız yazın her şeyi o videolarda bulabilirsiniz. Evet, bugün sizlerle birlikteydik. Sabah erken saatlerinde güneş de güzel bir şekilde gökyüzünde yükselirken arkadaşlar sizlere bir merhaba dedik. Biraz işte hayvanlarımızı saldık. Onları Aklımıza gelen üç beş şey anlattık. Belki bir tane beçimiz var, inşallah kurtulur. Onun dışında dertlerimizi sizlerle paylaştık. Bir nebze rahatladık arkadaşlar. Dediğim gibi hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese selamlar, saygılar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Öksüz Lady. Kuzum benim. Aferin, aferin. Hop dur lan, üstüme çıkma. Dur, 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 dur. Porsuk da geldi, dur. Dur, aferin, tamam. Bak onu yaklaştırmıyor arkadaşlar. Bunu bizim kangalı yaklaştırmıyor. Tavukların, civcivlerin, ördeklerin yanına kesinlikle sokmuyor. Bu kadar şey. Cesaretli ya. Aslanım öksüz benim. Koruyun mu? Bu arada son kez söylüyorum. Sencan elli beş elli beş Instagram adresiyle de iletişime geçebiliriz dostlar. Selamlar, saygılar.